Merhaba sevgili arkadaşlar, her biriniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu videonun altında pazartesi günü çözmüş olduğunuz online denemenin sonuçları var. Video izledikten sonra hemen ne yapıyorsun? Sonuçlarına bir bakıyorsun sevgili dostlarım. Sevgili arkadaşlar, sınava az bir zaman kaldı. Bu zamanı biz iyi değerlendirmek zorundayız. Çünkü şu saatten itibaren kaybedecek bir saniyemiz bile yok. O zaman ne yapıyoruz? Hemen videoya başlıyoruz. Haydi bismillah diyelim. İlk soruyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Bu metnin ana düşüncesini yansıtan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangi atasözlerimiz var? Koça boynuzu yük değil. Eğreti kuyruk tez kopar. Alçak yerde yatma sel alır. Yüksek yerde yatma yel alır. Hmm. Kurunun yanında yaş da yanar diyor. Güzel, gel bir bakalım. Şimdi bir heykeltıraş düşününüz. Gevşek ve çürük bir zemin üzerine güzel, mükemmel bir heykel yapmaktadır. Bu heykeli bir an için herkes beğenebilir. Fakat zemin çürük olduğundan bu heykel yaşayamaz. Harçlarla ne kadar kuvvetli dayanak yapılırsa yapılsın yıkılır, çünkü zemini gevşektir. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar cevap bariz açık. Eğreti kuyruk tez kopar diyor arkadaşlar. Bak mesela bu burada arkadaşlar tam olarak ifade eden seçenek bu ya. Ha, diğer seçeneklerin de hemen sözlük nokta sözlük nokta gov nokta tr sitesine giriyorsun ve diğer anlamlarına dair ayrıntılara sen özellikle bakıyorsun sevgili dostlar. Çünkü bizim bu atasözlerini bilmemiz lazım ve ben şu an sana bu adresi vererek seni araştırmaya yöneltiyorum. Gel bakalım iki numaralı soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanılmaması anlam karışıklığına sebep olur diyor. Bak bunu anlatım bozukluğu olarak da değerlendirebilirsiniz. Virgülün işte kullanılmamasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu gibi düşünebilirsiniz. Sakallı doktorun kulağına eğilip ona bir şeyler fısıldadı. Ee, bak mesela ben burada eğer virgülü kullanmasam burada bir anlatım bozukluğu olur. Bak ne olur o zaman biliyor musun? Sakallı doktorun kulağına eğilip ona bir şeyler fısıldadı. Fısıldayan kim? O olur. Ama burada öyle demiyor. Diyor ki sakallı dayı var bir tane. Sakallı amca var. Bu amcamız doktorun kulağına eğilip ona bir şeyler fısıldamış. Bak cevabımız net A. Ama insanlar yaşadığı duyguları yani olmasa da bir anlam karışıklığı olmuyor. Devam. Yurdumun taşından toprağından sürüp bak olmasa da bir anlam karışıklığı olmuyor. Peki bu defa sizin söylediklerinizi kabul ediyorum. Peki bu defa dediği zaman da olmuyor. Çünkü burada virgüller normal kendi görevi içerisinde kullanılmış. Fakat A seçeneğinde virgül kullanılmasa bir anlam karışıklığı ortaya çıkar sevgili dostlar. O nedenle cevabımız net A'dır. Tamam sevgili dostlar, bak önemlidir bu. Yani sınavda da beklenebilir potansiyeli olan bir soru tipidir. Tamam. Gel bakalım sıradaki soruya. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayal ürünü bir unsur vardır? Arkadaşlar bak, hayal ürünü diyorsa bu dayılarımız mutlaka olağanüstü bir şey bekliyordur. Tamam, gel bir bakalım.
Davullu zurnalı şaşalı bir eğlence töreni düzenlendi. Olağanüstü bir şey var mı? Hocam davullu zurnalı şaşalı bu zamanda <laughs> olağanüstü bir demeyin. Çünkü gerçek hayata uygundur, tamam mı? Pazarın tam ortasında büyük bir masa kuruldu. Bak bu da olağanüstü özellik barındırmıyor. Çünkü misafirler devler ülkesinin günlerdir bekleyen yöneticilerdi. Kurban olurum. Devler ülkesi diyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Var hocam, benim dayım seksen iki metre. Nasıl bir yalan, nasıl bir yalan? Böyle bir şey yok. Arkadaşlar burada ne var? Bir e, olağanüstülük var. Yani bir hayal ürünü olduğu için bizim cevabımız üç olacak. dördü de okuyalım. Meraklı gözler tellalın seslenmesiyle misafirlerin geldiği yöne döndü. Bu da normaldir arkadaşlar. Yani olağanüstü bir şey yoktur burada. O nedenle bizim cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkar. Gel senle biz bir dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sıfat fiil yoktur diyor sevgili dostlar. Bakalım. A. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. An en. Hangi alsancak? Yüzen alsancak. Sıfat fiil var mı? Var. Abi eledim. Ama devam edeceğim. İstiklal Marşı çünkü devam edeceğiz. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Ama abi hangi ocak tüten? Güzel. Devam. B seçeneği. Fışkırır ruhi mücerred gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer. Belki başım deyince arak erek var. Zarf fiil. Aa, burada bir şey yok yani. Sıfat fiil yok. Bunu tutalım. Cevabımız bu olma ihtimali yüzde yüz ama diğerlerine bakalım. Bastığın yerleri hangi yer? Bastığın yer. Dık dik sıfat fiil var mı? Var. Eliyoruz abi. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Burada da vardı. Kükremiş sel gibiyim. Nasıl sel? Kükremiş, mış mış sıfat fiil burada da var. Ama okuyalım İstiklal Marşımız. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Bak sana bir bilgi vereyim mi? Bu arada cevabımız B arkadaşlar. Çünkü B'de sıfat fiil yok. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım derken neyden bahsediyor sevgili arkadaşlar? Neyden bahsediyor? Bak bir şiiri şiir yapan böyle bir özelliktir. Neyden bahsettiğini yorumlara yazın bakalım. Ee, ben de bir yorumlarınıza karşılık olarak kimin doğru, kimin yanlış cevap verdiği üzerinde böyle bir e, yorumlarınızın altına yorum yazayım. Tamam sevgili dostlar. Gel. beş numaralı soruya geçelim. Bak merak ettiğinizi düşünüyorum. Merak edin çünkü merak edecek seviyede bir şey yani. Evet, beş numaralı soruda bize ne diyor sevgili arkadaşlar? Bu parçadaki altı çizili sözcük grubunun cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım altı çizili sözcük ne arkadaşlar? Suya düşmek. Biliyorsun değil mi suya düşmek ifadesinin anlamını? Biliyorsun. Ama bildiğini ben de biliyorum. Gel bir yine metni okuyalım, tamam mı? Vecihi Hürkuş Avrupa havacılığını incelemek için bir heyetle birlikte Avrupa'da uçak fabrikalarını ziyaret etmiş. Bu fabrikaların uçaklarıyla tecrübe uçuşları yapmış. Potez yirmi beş tipindeki rekor teyyaresiyle akrobasi uçuşundan sonra Hürkuş'a fabrika tarafından Atlantik Okyanusu geçiş uçuşu yapması için teklif yapılmıştır. Fakat baskılar sebebiyle teklif Suya düşmüştür. Allah da bizi affetsin. Gel bakalım şimdi kurduğu hayallere ulaşamaması derken arkadaşlar bunu biz diyemeyiz. Tamam mı? Ama biz bir şeyin gerçekleşme olasılığının kalmamasının suya düşmüştürle ilişkili olduğunu biliyoruz. O nedenle cevabımız B. Çabalarının olumsuz sonuç vermesi. Hayır. Teklifin daha sonra ertelenmesi. Yani arkadaşlar gerçekleşme olasılığının kalmaması ifadesi bulunmak zorundadır. Bu e, suya düşmüştür ifadesinin karşılığında. Tamam. O nedenle cevabımız net B'dir sevgili arkadaşlar. Ama sen bilmesen işte suya düşmek ifadesinin anlama geldiğini bu soruda zorlanabilirsin. Ama ben sana mantığı verdim. Şuralar olacak. Bu üç kelime olacak bizim verilen bu altı çizgi ifadenin karşılığında. Güzel. Gel bakalım seninle altı numaralı soruya geçelim. Aşağıdaki cümleleri özelliklerine göre inceleyiniz diyor. Bak seninle bir etkinlik çözeceğiz. Dertleriyle boğuşarak ömrünün sonuna geldi. Şimdi bakalım. Türüne göre dediği zaman arkadaşlar yükleme bakıyoruz. İsim mi fiil mi? Aha fiil. O zaman biz deriz ki dayı sen fiilsin. Cüm, türüne göre fiilsin. Yerine göre dediği zaman devrik kurallı eksiltili. Bakıyorum yüklem sonda. O zaman kurallı diyorum sevgili dostum. Anlamına göre sonuna geldi. Olumlu mu? Olumlu. Sonuç gerçekleşmiş. Gelmedi deseydi olumsuz olurdu. O zaman olumlu deriz sevgili dostum. Yapısına göre dediği zaman bakıyorum ilk bakacağım şey. Kaç tane yüklem var? Bakıyorum abi bir tane yüklem var. Ha, o zaman bu ya basittir ya birleşiktir. Yani ya tek yüklemlidir ya da içerisinde fiilimsi bulunan cümledir. E bakıyorum o zaman fiilimsi var mı içerisinde? Dertleriyle boğuşarak, arak, erek. Evet içerisinde fiilimsi bulunan cümle. O zaman biz buna birleşik cümle deriz. Eğer ki sevgili arkadaşlar bu cümlenin içerisinde fiilimsi olmasaydı tek yüklemli cümle ya da diğer adıyla basit cümle derdik. Tamam mıyız? Tamamız. Gel sen de diğerine bakalım. Çocuklar top sahasındaydı. Kadınlar ise koyu bir sohbetteydi bak. Çocuklar top sahasındaydı. Bak bu bir cümle. Bu da bir cümle sevgili arkadaşlar. İki cümle olduğu için ben şunu biliyorum. Bu iki cümlede bak virgülle ayrılmış. Tamam, virgül, virgülün üzerini kapattım. Virgülle ayrılmış. O zaman ben ne diyeceğim? Yapısına göre. İlk yapısına göre bakalım. Bir kere bu dayımız yapısına göre sıralı cümledir. Yani virgülle birbirine bağlanan cümle. Anlamına göre ta, sahasındaydı. Koyu bir sohbetteydi. Olumludur sevgili arkadaşlar. Güzel. Yerine göre dediği zaman evet yüklemler sondadır sevgili arkadaşlar. Yerine göre bu da kurallı olacak. Kurallı. Türüne göre diyor arkadaşlar. Türüne bakıyorum. Top sahası. Koyu bir sohbet. İsim değil mi? Evet, o zaman bu da isim cümlesi olarak benim karşıma çıkar. O halde ne diyoruz? Bu etkinliği de yiyip bitiriyoruz. Arkadaşlar bak buraya hakim olmanız lazım. Yani sıralı cümle, yani diğer adıyla ne arkadaşlar? Birden çok yüklemli cümle. İşte bağlı cümle, işte cümleleri birbirine bağlaçla, yüklemleri birbirine bağlaçla bağlanan cümle. İşte bunları diğer adlarını ve bu adlarını bilmeniz lazım. Bir. İkinci olarak sevgili arkadaşlar burada bak size ben söylemiştim. Ee, bu anlamına göre cümlelere bir tık bakın. Tamam sevgili dostlar. Bunlarla ilgili sorular da çözün. Tamam güzel dostlarım. Güzel. Arkadaşlar şimdi sırada üç tane sorumuzun olması lazım. Bakıyorum. Evet, üç tane sorumuz var. Bu üç tane soruyu sevgili dostum senin çözmeni istiyorum. Bu soruların cevabını yorumlara yaz bakalım. Karşımıza neler çıkacak? Nasıl sonuçlar elde edeceğiz? Arkadaşlarım Unutmamanız gereken bir şey de ben size söyleyeyim. O da neyi biliyor musunuz? <laughs> Videoyu beğenmek falan. Yok yok o değil. Daha önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar unutmamanız gereken bir şey şu. Ee, şu süreci iyi değerlendirmeniz gerektiğinin farkındasınız ve artık genel deneme çözme vaktinizin geldiğinin farkındasınız. Bu bizim için önemli sevgili dostlar. Çünkü sınava az bir zaman kala bizim ortalığı yakıp yıkmamız için, hedeflerimize ulaşabilmemiz için bunları yapmak zorundayız. Konulara artık ağırlık vermeyin. Şimdi şöyle duyuyorum. Hocam artık ben işte eksik konularım var, onlara bakayım. Arkadaşlar o bitti artık. Artık genel deneme, genel deneme, genel denemeyle biz sonuca ulaşacağız sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Güzel. Ne yapıyoruz o zaman? Bu videoyu da böyle bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, yani son haftanın, yani pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.